Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar, merhaba, kolay gelsin. Ben sizin için çok basit bir şekilde tablo çizmeye çalıştım. Evet, hepimizin gördüğümüz gibi tabloda çok basit eylemler var. Hepimizin yapabileceği eylemler. Evet, Semi Sales promosyonu nedir? Aylık minimum beş bin T L ve üzeri kazancı nasıl ulaşabiliriz? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Nasıl ilerleyebiliriz? Bununla ilgili ben şu an açıklama yapmak istiyorum. Hepimiz biliyoruz, Semi Sales promosyonu on altı Nisan itibaren başlamıştır. Evet, benim bu promosyonu tamamlamam için, şartı yerine getirmem için kişisel P V'm yedi yüz bin P V olmalı. Hepimiz biliyoruz ki bizim işimizde kişisel P V hiç silinmez, silinmiyor. Zaten arttıkça bizim gelirimiz de artıyordur. Bizim işimizde zaten kişisel P V silinmediği için bu bizim için çok büyük bir avantaj. Evet, zaten biz kişisel P V'lerimizi nasıl tamamlıyoruz? Alışveriş yaparak. Zaten bizim internet mağazada çok güzel kaliteli ürünlerimiz var. Sağlık için, güzellik için, bakım için. Evet, sonraki eylemlere bakalım. Benim sol kolumda Yusuf Bey var, Okan Bey var. Sağ kolumda Fatma Hanım var, Aysun Hanım var. Arkadaşlar, biz şu an neredeyiz? Biz şu an Nisan ayının ikinci periyottayız. Yani bu promosyonu on altı Nisan itibaren başlamıştır. Evet. Şimdi Yusuf Bey'in on altı Nisan itibaren Nisan ayı, ayın sonuna kadar sadece bir eşleşme yapması lazım. İki hafta içerisinde sadece bir eşleşme yapacak. Okan Bey aynı şekilde iki hafta içerisinde sadece bir eşleşme yapacak. Fatma Hanım diğer kolumda aynı şekilde yapacak. Aysun Hanım da aynı şekilde yapacak. Sadece arkadaşlar iki hafta içerisinde Aysun Hanım'ın bir eşleşme yapması lazım. Fatma Hanım'ın da aynı şekilde. Peki sonuç olarak ne oluyor? Yusuf Bey, Okan Bey birer eşleşme yaptıktan sonra bir milyon iki yüz bin P V oluşuyor, oluştu. Artı üç yüz bin P V, yani bu küçük alışverişlerden, tüketicilerden, evet, toplam bir milyon beş yüz bin P V oldu. Diğer koluma bakalım. Aynı şekilde Fatma Hanım, Aysun Hanım birer eşleşme yaptıktan sonra bir milyon iki yüz bin P V oldu. Artı üç yüz on bin P V, üç yüz elli bin P V, üç yüz yirmi bin P V. Yani birazcık fazla yapması lazım. Birazcık. Diyelim bir milyon beş yüz on bin P V oldu. Şimdi bu tabloya bakarak ben Semi Sales promosyonu tamamlamış oluyorum. Yani Hepimiz biliyoruz, ay içerisinde sadece iki tane periyot var. Birinci periyot bir on beş arası, ikinci periyot on altı ay sonuna kadar. Şimdi biz ikinci periyottayız. Evet. Şimdi Semi Sales promosyonu tamamlamam için, onaylamam için en zayıf kolda minimum bir milyon beş yüz bin P V olmalı. Diğer kolda birazcık daha yüksek olmalı. Bence arkadaşlar çok basit eylemler, hepimizin yapabileceği eylemler. Evet, yani bizim işimizde aslında sır her gün insanlara davet etmek. Evet, iş fikrini davet etmek, bizim şirketimizi davet etmek, ürünlere davet etmek. Evet ve gördüğümüz gibi bu eylemler herkes yapabilir. Diyelim Yusuf Bey. Yusuf Bey'in aynı şekilde. Yusuf Bey, siz düşünün mesela sizin sol kolunuzda kim var? Kim sizin gibi böyle çalışmak istiyor? Sizin gibi böyle aktif, para kazanmak istiyor? Ve diğer kolunda kim var? Diyelim burada üç dört kişi var. Burada da iki üç kişi var. Mesela bir örnek veriyorum. Onların da aynı şekilde sizin yaptığınız gibi yapması lazım. İki hafta içerisinde sadece bir eşleşme. Aa, bu kolundan iki kişi aynı şekilde tamamlarsa, bu kolundan aynı şekilde iki hafta içerisinde bu iki insan birer eşleşme yaptıktan sonra zaten bir de ayrıyetten böyle küçük alışverişler. Evet, siz de bu tabloyu tamamlamış olacaksınız ve Semi Sales promosyonu tamamlamış olacaksınız. Bunun ilgili, yani bonus ilgili şu an net rakam söylemek yanlış olur. Ama aşağı yukarı bin üç yüz T L olacaktır aşağı yukarı. Evet, hepimiz bakacağız, göreceğiz. Evet, bonus ne kadar olacak. Evet, ama bence çok güzel bir promosyon. Evet, e, hepimizin bunu değerlendirmek gerekiyor. E, çok aktif çalışmamız lazım. Her gün insanlara davet etmek lazım. Bazı insanlar düşünüyor ki üç yüz bin tamamlamak çok zor olduğunu düşünüyorlar. İmkansız olduğunu düşünüyorlar. Ama hiç öyle değil. Ve ben tekrar bu konu ilgili açıklamak istiyorum. Özellikle yeni gelenler için. Diyelim bu sizsiniz. Siz Atomy'ye güvendiniz. Atomy'nin videonu sevdiniz.
Evet, siz aktif bir şekilde çalışıyorsunuz. Sizin hayalleriniz var, hedefleriniz. Siz para kazanmak istiyorsunuz. Siz bir ekip oluşturuyorsunuz, bir topluluk oluşturuyorsunuz. Tüketicilerden, partnerlerden. Evet, ve diyelim sizin ekibinizde yüz kişi var. Evet, ve yüzüncü kişi on bin P V'lik alışveriş yaptı. Bu on bin P V herkese gider. Bakın arkadaşlar, herkese gider. Diyelim bu kişi elli bin P V'lik alışveriş yaptı. Bu elli bin P V herkese gider. Bu bizim işimizde çok büyük bir avantaj. Evet. Yani ne kadar insanlar olursa olsun, bin kişi, beş bin kişi, on bin kişi aynı şekilde geçiyor. Aynı şekilde. Evet. Am, sonsuz derinlik var. Sonsuz derinlikten kazanç. Evet. Ve a, bu şekilde bizim işimiz yani olduğu için, a, böyle bir sistem olduğu için üç yüz bin P V tamamlamak çok kolay olduğunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla a, çok rahatlıkla böyle a, eşleşme, a, eşleşme oluşuyor bu şekilde. Ve arkadaşlar, ben tablo ilgili birazcık söz etmek istiyorum. Hepimiz görüyoruz ki bu tablodaki eylemler çok basit ve hepimizin yapabileceği eylemler. Önemli olan işimizi sevgiyle yapmak, yürekten yapmak. Atomy vizyona her gün insanları davet etmek, ürünleri davet etmek, işimizi davet etmek, vizyonu davet etmek ve bu eylemler her gün yapıldıktan sonra zaten Semi-Sales promosyonu e, tamamlamak hiç zor olmayacak. Umarım bu video sizin için yardımcı olacak. Evet. Umarım hepimiz için Nisan ayı çok güzel geçecek. Çok güzel haberleri bekliyoruz. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.